Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Koç burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz Koç ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Aniden bitecek niyetli bir okuma olacak. Hayatınızda iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin devam eden durumlarla ilgili beklenmeyen bitiş ne? Sizi şok edecek olan bitiş ne? Bu niyetli bir okuma olacak. Videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili Koç burçları için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Koşulsuz gerçek aşk. Aşkı yüreğini aç. Seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin. Ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve bu hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Ve Tılsım Kralı kendine attı sevgili koçlar. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Tılsım Kralı, Kılıç Şövalyesi, Denge Kartı, Kılıç Ası, Ermiş Kartı ve Kılıç Kralı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki Eylül ayından bu yana, 9 Eylül'den bu yana devam eden aile içerisinde para kaynaklı bir durumla ilgili yaşanan bir fikir ayrılığı, yaşanan bir tabiri caizse fikir çatışması önümüzdeki 9 günlük süreç içerisinde beklenmedik bir şekilde bitecek. Videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyet alabilirsiniz. Şimdi burada özellikle de sevgili koçlar, hava etkili sevgili koç burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz kova, terazi, ikizler olabilir. Hava etkisinde çok baskın alıyor olabilirsiniz. Sizin önderliğinizle, sizin öncülüğünüzle devam eden iletişimsel bir problem, fikir ayrılığı çözülecek beklenmedik bir şekilde. Bir diğer etkisi özellikle de Boğa burcu çok baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili eril bir enerjiyle yaşadığınız bir sorunda dengeye gelecek. İçsel huzuru, içsel dengeyi derinden hissedeceğiniz bir sürece gireceksiniz. Şimdi bu videoyu ben 18 Ekim'de çekiyorum arkadaşlar. Özellikle de Aralık ayına kadar akademik kariyer yolunda ilerleyen sevgili koçlar, yay etkili sevgili koç burçları, alanında güçlü kişilerle, ilmine, bilgisine, tecrübesine güvendiğiniz kişi ya da kişilerle işbirlikleri yapacağınız, fikir alışverişlerinde bulunacağınız bir fırsat elde edeceksiniz. Bu durum sizin kararsız kaldığınız bir konuyla alakalı net bir enerjilere geçmenize sağlayacak.
Araba kartı, kılıç beşlisi, değnek şövalyesi, değnek kralı, değnek kraliçesi ve kılıç sekizlisi. Son bir kart daha, kılıç yedilisi. Şimdi bir de tılsım sekizlisi. 8 gün ya da 8 haftalık süreçten bu yana elim kolum bağlı, çaresizim dediğiniz bir durumla ilgili bir ilerleme, bir yol kat etme enerjisi var. Bu daha çok eş partnerle yaşanılan bir durum olabilir. Yengeç burcu çok baskın olmakla beraber akrep, yengeç, balık, bir de aslan burcu çok baskın olmakla beraber yine sizin elementinizden koç, yay, aslan etkili bir kişiyle yaşadığınız bir durum olabilir. Şimdi burada kontrolü ele alacaksınız kararlılığınızla. Kontrol sizde olacak ama aynı zamanda kılıç beşlisi şöyle bir uyarıda bulunur. Dikkat et. Yani tam her şeyi kontrol altına aldım diyerek rahatlığa kapılma. Temkini elden bırakma. Çünkü burada hala sizinle, hala ilişkinizle de evliliğinizle uğraşan kişi ya da kişiler var. Gölge oluşturmak isteyen kişi ya da kişiler var. Şimdi burada her ne kadar sağlıklı sınırı çizdiğinizi düşünecek olsanız da, kontrolü ele aldığınızı düşünecek olsanız da, bunu yapacak olsanız da temkini elden bırakmayın. Çünkü burada hala devam eden bir düşmanlık enerjisi olacak kılıç yedilisiyle beraber. Geçmişte özellikle de beşli vadelerde 5 ay belki de 5 yıllık süreçten bu yana çalıştığınız yerde hakkınızı alamıyor olabilirsiniz. Çaba gösteriyorsunuz, emek veriyorsunuz, üretiyorsunuz. Bir şekilde önünüze taş koymaya çalışıyor olabilirler. Engel oluşturmaya çalışıyor olabilirler. Burada 8 gün 8 haftalık süreç içerisinde emeklerinizin karşılığını alacağınız, görünürlüğünüzün artacağı, beklediğiniz terfi, beklediğiniz yükseliş veya o yerinizi, konumunuzu sağlamlaştırma niyetinizle ilgili bir gerçekleşme enerjisi var. Yani tam umudunuzu kaybetmişken hedefiniz, isteğiniz, niyetiniz size sunulacak sevgili koçlar. Özellikle de toprak etkili sevgili koç burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak, Boğa, Başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Adalet kartı, şeytan kartı, değnek prensi, değnek ikilisi, kupa şövalyesi, son bir kart daha, kupa beşlisi. Geçmişten bir kişi var size adım atacak olan 9 gün 9 haftalık süreç içerisinde.
Yine burada bir balık burcu çok baskın olmakla beraber akrep, yengeç, balık, bir de oğlak etkili bir kişi olabilir. Şimdi bu kişiyle bir hukuksal süreçten geçiyor olabilirsiniz. Böyle bir sürece girip girmeme konusunda bir düşünme sürecinden de geçiyor olabilirsiniz. Hani adım atmak istiyorsunuz, böyle bir sürece girmek istiyorsunuz ama bir taraftan da duygusal olarak bir şeyler sizde tam olarak bitmemiş olabilir. Bu kişiden alacağınız adımlar olacak ama şimdi burada kupa şövalyesi yerine tılsım şövalyesi gelseydim şöyle bir yorum yapardım öngörüler neticesinde. Evet, bu kişi hatasının farkında, bu kişi artık sorumluluk bilincinde ama kupa şövalyesi şunu ifade eder. Kişi size karşı duygu besliyor, sizi kazanmak istiyor, sizi özleyen, sizi merak eden bir enerji içerisinde ama olgunlaşmamış bir etkide. Yani hatalarını tam olarak idrak edememiş, tabiri caizse sorumluluk bilincine varamamış bir etkide olduğu görülüyor. Bir aldatılma, bir kandırılma, bir yalan söyleme, bir ihanet veya başkasının etkisi altında kalarak size bazı sözler, bazı davranışlarda bulunmuş olabilir. Geçmişte de benzer durumlar yaşamış olabilirsiniz ve bir şeyleri tabiri caizse sineye çekmiş olabilirsiniz. Ama burada artık sizin için bir karar verme süreci diyor kartlar bizlere. Şimdi ben uyumlanan arkadaşlar için bir de konuşturma kartı çekmek istiyorum. Bu kişi karşınızda olsa size ne söylemek ister? Şimdi kartlar çok karıştı. Korktuğum için kaçıyorum her şeyden. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Yalnız kalmaya ihtiyacım var. Son bir kart daha çekelim. Beklentileri yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Yani burada az önce de belirttiğim gibi sizi özleyen, sizi merak eden, sizi kazanmak isteyen bir enerji var. Ama bu kişi tam olarak olgunlaşmamış bir enerji içerisinde. Buradaki olgunlaşmaktan kastettiğim şey yaşla ilgili bir olgunluk değil arkadaşlar. Bir ilişkiyi, bir durumu yönetebilecek bir olgunlukta olmak. Son olarak bir kart çekmek istiyorum. Bakalım kartlar genel enerjilerde neler söyleyecek. Evet, tılsım ikilisi, iki ayrı fikir arasında, iki ayrı iş arasında, iki ayrı durum arasında, iki ayrı kişi arasında kalmış olabilirsiniz. Şimdi burada sevgili koçlar bir kart daha çekelim. Mahkeme kartı ve ay kartı. Artık kendinizle yüzleşmek, yani sürekli kararsızlık yaşayıp onu mu yapsam, şunu mu yapsam, öyle mi yapsam, böyle mi yapsam demek yerine, zaman kaybetmek yerine önceliklerinizi belirleyeceksiniz. Ben gerçekten ne istiyorum? Bunu hayatınızın her alanı ile ilgili söylüyorum. Burada kendinizle yüzleşmek, korkularınızla yüzleşmek, kararsızlıklarınızla, karamsarlığınızla, yani tabiri caizse gölge yönünüzle yüzleşmek enerjisi var. Net olacaksınız. Bir sayfa sizin için kapanacak. Özellikle de burada sizi ikili vadelerden bu yana, 2 hafta belki de 2 aylık süreçten bu yana ikilemde bırakan, kararsız bırakan bir durumla ilgili bir netleşme enerjisi var. Büyücü kartı diyor ki yeteneklerine güven.
İstediklerini gerçekleştirmek için gereken güce, gereken yeteneğe sahipsin. Sadece kaynaklarını iyi kullan. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.